E, barajlar değişir mi?
Ee,
Ne diyorsun? Herkeste beklenti var düşecek diye.
şimdi açıkçası ben bu sene
İnşallah düşer. Ben umut ediyorum. Bu ekrandan da söyledim.
bu konuda bu konuda bu konuda karar alıcı YÖK'tür.
Hı hı.
YÖK'ün karar alması gerekir. Yani yüz seksenden yüz yetmişe düşürme ile ilgili yetki YÖK'tedir. Ee, yeni YÖK Başkanımız belki icra, ilk icraat olarak bunu düşünebilir. Ee, ben açıkçası bu sene yaşanılan konuyla ilgili e, üç e, şey görüyorum, ilginç e, nokta görüyorum. Birisi şu, e, pandemiye rağmen Milli Eğitim Bakanlığı sınav içeriğinin, yani müfredatın daraltılması ile ilgili bir tercih kullanmadı.
Evet.
Yani soruların on ikiden de gelmesiyle ilgili bir tercih kullandı. E, ÖSYM e, ayırt edici bir sınav yapmakla birlikte ciddi eleyici ve barajın altında kalınmasına sebep olacak zorlukta sorular sordu. E, YÖK de geçen sene yüz yetmişe şey indirmiş olduğu başarı şeyi, e, e, barajı yüz seksene tekrar geri çıkarttı.
yüz seksene çıkardı.
Üçü bir araya gelince maalesef tabii
Bir şey daha ekleyelim. Yani sınav süresi de otuz dakika uzatılmıştı. O da geri düşürüldü.
Evet, o da düştü. O yüzden de baraj altında kalan çok sayıda arkadaşım oldu. yüz seksenin altında kalan.
yani barajın barajın açıkçası barajın açıkçası aşağıya çekiliyor olması e, pek çok devlet ve vakıf üniversitesine kontenjanların doluluğu anlamında rahatlatacaktır.
Evet, böyle bir talebimiz var.
E, kıl payı yüz seksenin altında kalan, tıl kıl payı yüz seksenin altında kalmış olan, e, yüz yetmiş yüz seksen arasında kalmış olan mağdur diyebileceğimiz kitlenin üniversite olma e, şansı ortaya çıkacaktır. Ancak ne olursa olsun sanıyorum İbrahim Hocam da bunu katılacaktır. Bizim ülke olarak artık şuna karar vermemiz gerekiyor. Y K S bir yeterlilik sınavı mıdır yoksa bir sıralama sınavı mıdır?
Hı hı.
Eğer yeterlilik sınavıysa ona göre kurgulamak, ona göre yorumlamak, ona göre eğer bir şey canımızı acıtıyorsa kabullenmek gerekir. Yok, yeterlilik sınavı değil de sıralama sınavıysa da o zaman barajlar anlamını yitirmeye başlıyor. Ee, çok teşekkürler Alevciğim.
Peki.